Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Düşüşü fırsat olan hisseleri tespit etmeye çalışacağız. Başlamadan yasal yorum metnimizi okuyabilirsiniz. Evet, hisseleri ilk önce ne yapalım? R S I seviyesine göre bir sıraya koyalım. İlk sırada karşımızda Batı Ege hissesi çıkmakta. Bu hisseyi hemen bir grafiğini açıp inceleyelim. Yukarıya dönmüş mü, dönebilir mi? Şimdi son üç günün tepe seviyelerine baktığımız zaman beş seksen sekiz, beş seksen sekiz ve beş seksen yediyi görmekteyiz. Bugün tabii ki daha saatlerimiz on bir on sekizi göstermekte, değişebilir. Son üç günün bir de dip noktalarına bakalım. Dip noktalarına, dip noktalarına baktığımız zaman arkadaşlar yukarıya doğru mu aşağıya doğru mu e, olduğu bizim için önemli. Yani üç gün önce beş altmış beş olan dip seviyesi iki gün önce beş altmış dokuz olmuş ve bugün beş yetmiş beş. Yani dip noktalarına göre hissemiz şu anda yukarıya doğru gitmekte arkadaşlar. Ama tepe seviyelerine baktığımız zaman e, henüz tam bir netlik kazanmamış. Bugün beş seksen sekiz seviyesinin üstünü görmesi gerekiyor Batı Ege hissemizin. Ama yani bu böyle çok küsuratlı ufak rakamlarla e, hani çok bir şey e, ortaya çıkmıyor. Birazcık daha ne isteriz? Hacim isteriz. E, en azından e, hissemizin düşüşünü e, bitirdiğini anlamak adına e, son beş gün önce oluşturmuş olduğu altı sıfır dokuz seviyesinin üstünde bir kapanış, hatta altı yirmi yedi seviyesinin üstünde bir kapanış yapacak olursa yukarıya yöneliş emaresi oluşacaktır arkadaşlar. Bu emarenin güçlenebilmesi adına altı doksan sekiz seviyelerinin de üstüne çıkılması gerekmekte Batı Ege hissemizde. Yani bir kıpırdanma var mı? Var. Fırsat oluşabilir mi? Her an oluşabilir. Ama şu anda belirgin bir sinyal bulunmamakta. Dedik, e, Tınaztepe'ye geldik. Tınaztepe hissemiz yıllıkta yüzde kırk yükselmiş. Haftalıkta eksi yedi, aylıkta eksi on dört. Bakalım e, gidişat nasıl? Şöyle baktığımız zaman hissemizin önemli bir seviyenin altına düştüğünü, iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına düştüğünü görebiliyoruz. Bundan dört gün kadar önce. Bugün yukarıya yöneliş var mı? Normalde bir sarı yakmış e, ama dünün e, tepe seviyesi olan yirmi üç nokta on dört seviyesine epey uzaklıkta arkadaşlar hissemiz. Eğer olur da yirmi üç nokta on dördün üstünde bir kapanış yapabilirse yukarıya yönelişle alakalı zayıf bir sinyal oluşacak. Eğer dünün dip seviyesi olan yirmi iki nokta yirmi seviyesinin altında bir kapanış yapacak olursa düşüşü muhtemelen arkadaşlar yirmi bir nokta otuza değecektir ki bizim için önemli olan seviye aslında yirmi bir nokta otuz.
Pardon. E, öksürük krizi geliyor, kusura bakmayın. E, bir yudum su içtim. Şimdi e, bizim için mavi çizgi önemli arkadaşlar. Son dönemde oluşturmuş olduğu dip seviyeleri birleştiren bir çizgi bu. Hissemiz normalde e, hani bu çizgiye gelmeli diyorduk. Fakat şu ara ne yaptı? Ayın dokuzuncu ayın on ikisinde bir yükseliş sinyali verdi. O sinyalle birlikte hissemiz beş altı gün yükseldi. Ama o zamanlar demiştik ki biz tamam yukarıya gidebilir fakat bizim için hani aşağıdaki seviyelere düşmesi çok daha güzel bir alım fırsatı sunacaktır demiştik. İşte oraya şu anda çok yakınız. Mavi çizgimizin seviyesi yirmi bir otuz, hissemiz yirmi iki nokta kırk ikide. yirmi bir otuza dokunacak olursa güzel bir alım fırsatı oralarda oluşabilir arkadaşlar. Kardemir A'ya geldik. Kardemir A'da yıllıkta altmış sekiz yükselmiş. yüzde altmış sekiz. Ve hissemizin P D bölü D D değeri sıfır nokta on üç. Yani sanırım e, rekor kırıyor bu anlamda. E, katılım tüm endeksi içerisindeki en iyi P D bölü D D değerine sahip hisse diyebiliriz kendisi için. Hemen de bakalım diyebiliyor muyuz? Burada sıfır virgül sıfır altı ile Kardemir B hissesi var. Ondan bir tık daha üstte e, dedik ve hemen R S I'ye göre sıraya koyup Kardemir A hissemizi açıyoruz. Şimdi bu hissemizin uzunca bir zamandan beri gelen bir kanal yapısı vardı. iki bin yirmi dört dokuzuncu aydan beri. Normalde bu kanal yapısının içerisinde hareket etmesi gerekirdi. Yani bunun altına düşmesi için çok önemli bir sebebi yoktu. Ama altına düştü. Nihayetinde çok ciddi bir kan kaybına uğradı hissemiz. Nereden nereye gelmiş bakacak olursak yüz küsür gün, yüz sekiz gün içerisinde yüzde kırk beşlik bir düşüş yaşamış gördüğünüz üzere yarı yarıya düşmüş hissemiz. Yani buralarda bir yerlerden patlaması lazım. Hissemizde patlama olduğu zaman ne yapıyor arkadaşlar? Araya kırmızı bile almaksızın hacimli bir şekilde dik bir açıyla yukarıya gidiyor. Hani görüntü olsun diye burada bir tane kırmızı almış. Şurada bir tane kırmızı almış. Evet. Grafiğimizde bir yavaşlama oldu. Kapatacağız. Yeniden açacağız. Yani görüyorsunuz dik bir açıyla arada bir tane kırmızıyla yukarıya doğru giden bir yapısı var. İşte o yapısından dolayı hani o yapıyı geçmiş yıllarda da yapmış görüyorsunuz. Süründürmüş, süründürmüş, aşağılara düşmüş, düşmüş ama yukarıya çıkarken de kesintisiz genellikle ne yapıyor? Çıkıyor arkadaşlar. İşte buralarda hani hissemizde bir patlama olabilir aslında. Çünkü bir hayli düşmüş. Ee, o patlama noktasıyla alakalı da çok güzel bir yerdeyiz.
iki bin yirmi beş dördüncü ayın on birinde oluşturmuş olduğu dip seviyeye tekabül ediyor hissemizin şu anda bulunduğu nokta. Bundan dolayı hani buralardan e, tepki alma ihtimali çok yüksek. Peki bir sinyal oluşmuş mu? Ona bakıyoruz. Son üç günün dip seviyelerine baktığımız zaman arkadaşlar e, son iki güne bakalım. Dünün dip seviyesi otuz bir yirmi iki. Yani Cuma gününün otuz bir yirmi iki. Bugünün dip seviyesi otuz bir yirmi sekiz ama gün bitmedi. Dünün tepe noktasına bakıyoruz. otuz iki nokta sıfır sekiz. Bugünün tepe noktası otuz bir yetmiş sekiz. Hissemiz şu anda ortada. Yani ne aşağıya gideceğinin emaresi oluşmuş ne de yukarıya gideceğinin emaresi oluşmuş. Bundan dolayı arkadaşlar hissemizde hiçbir şey net değil. Netleşebilmesi adına hissemizin ilk yapması gereken hamle otuz iki nokta elli seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor. otuz iki ellinin üstünde bir kapanış yapabilirse yukarıya dönüş emaresi oluşacak arkadaşlar. Bu emare nasıl güçlenecek? Bu emare otuz beş T L'nin üstünde bir kapanış yaptığı zaman güçlenecek ve hissemizin yukarılarda altmış iki seviyelerine kadar da çıkmasını bekleyeceğiz. Yani e, yukarıya döndü dönecek gibi duruyor hissemiz ama işte aşağılarda bulunan farklı seviyeler de var. Özellikle şöyle bakıyorum. İşte bu tepeye dokunmuşuz aslında. Bu tepeye dokunmak da önemli. Ama bir aşağıdaki tepe noktasına inmek isterse hissemiz arkadaşlar o zaman hangi seviyeye gelmesi gerekiyormuş? yirmi yedi nokta on sekiz. Şu an otuz bir altmışta ya buradan dönecek ya da yirmi yedi nokta on sekize gidecek arkadaşlar. Seçimini yapması gerekiyor. Seçiminin sonucunu da bugün yarın bize açıklar diye düşünüyoruz Kardemir A hissesi. Selçuk Eczacı deposuna geldik. Bu hissemizde bir hayli düşmüş. Ee, hemen bakalım grafiğine çok düşmüş mü? Arkadaşlar bu hissenin daha da düşme ihtimali var. Biraz uzaklaşıyoruz. Kapattık. Tukaş'a geldik. Tukaş son dönemde çok yükselmişti. Arkasından da çok düştü. Düşerken de önemli seviyelerin altına inmiş durumda. Önemli seviyelerden kastımız nedir? üç nokta on ve iki nokta yetmiş üç. Bu iki seviyenin de altına düşmüş hissemiz. Bakalım nereye düşmüş? Şöyle bir yataydan bakıyoruz. Çok önemli bir yerde değil. Şu şuraya tekabül ediyor bir tepe noktasına. Önemli bir yer değil burası arkadaşlar. Bizim istediğimiz seviye neresi? Bizim istediğimiz seviye iki nokta kırk yedilere düşmesi. Daha da iyisi nedir? iki otuz altı.
iki yirmi dört var. Düştükçe tabii ki caziplik artar arkadaşlar. Burada yukarıya dönüşle alakalı herhangi bir emare yok. Bu emare oluştuğu zaman sizlerle paylaşırız. Ee, ama şu anda çok cazip durumda değil. Halen düşme tehlikesi bulunmakta. Tukaş'ı kapattık. Sur G'ye, Sur tatil evlerine geldik. Bu hissemizin <laughs> Sur tatil evlerindeki e, fark diğerlerine göre nedir arkadaşlar? F K değeri çok cazip, P D bölü D D değeri de çok cazip konumda. Buna rağmen de çok düşmüş bir hisse. Son bilançosunda da e, pozitif e, kar açıklamış. Bundan dolayı önemli bir hisse. Bu hisseyi cazip kılan ikinci bir etken daha nedir? Son bir sene içerisinde eksi dokuz, eksi otuz dokuz zararda oluşu arkadaşlar. E, artık hani durumu çok kötü değilse, iyi verilere sahipse bu eksiği artıya çevirmesini e, bekliyoruz. Tez zamanda yükselişe başlamasını isteriz böyle bir hisseden. Grafiğine bakıyoruz. Güzel yerlerde mi? Şöyle yatayda baktığımız zaman arkadaşlar önemli seviyelerin altına inmiş ama şuraya takılmış, şu tepe noktasına. E, buralardan dönme ihtimali var. Son üç günün dip seviyesine bakıyoruz. üç gün önceye gittik. kırk dört nokta yirmiyi gördük. iki gün önceye gittik. kırk dört nokta on iki. Yani aşağıya doğru düşüş var. Bugüne baktık. Bugün kırk dört nokta otuz ama çok bir şeyi değiştirmiyor. Tepelere bakalım. kırk beş yetmiş dört, kırk dört seksen sekiz, kırk dört seksen. Yani bu hissemizde halen aşağıya doğru bir gidişat mevcut arkadaşlar. Düşüşünü henüz sonlandırmamış görünüyor. E, her an sonlandırma ihtimali yok mu? Var. E, grafik bütünlüğü açısından en iyi seviye bu hissede nedir diye soracak olursanız otuz yedi nokta sıfır yedi. Hissemiz şu an kırk dört buçukta, otuz yedi sıfır yediye düşebilirse çok güzel bir alım fırsatı bize sunabilir arkadaşlar. Ama düşme ihtimali de aslında zor gibi. Endekste ciddi bir baskı olmazsa hissemizin bugün yarın yukarıya yönelişe geçmesini isteriz. Dedik, kapattık. Banvit'e geldik. Banvit yüzde kırk beş zararda son bir sene içerisinde. Ama arkadaşlar biz bu hisseyle alakalı hep şunu söylüyoruz. Son üç dönem bilançosu çok kötü geldi. Normalde dibin dibinde hisse ama işte buralardan atağa geçebilmekte zorlanıyor. E, İşinin kolaylaşması için ve hızlı hacimli bir yükselişin başlayabilmesi için yeni, çok daha güzel bir bilançoya ihtiyacı var Banvit hissemizin. Bundan dolayı yeni bilançosu gelmeden bizim için cazip değil. Dedik, şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Diğerlerini de daha sonra inceleriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.